Arçelik son durum incelemesi yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dört. Arkadaşlar şimdi yüz yirmi bir nokta dokuz T L'den şu dip bölgelerden Arçelik başlatmış olduğu çıkış dalgasını şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Nereye kadar sürdürmüş? yüz doksan altı nokta dokuz, yüz doksan yedi T L'ye kadar bir çok güzel çıkış hareketi yapmış geçmiş dönemde. Tamam, yüz doksan altı nokta dokuz, yüz doksan yedi T L'den e, girmiş olduğu satış baskısını arkadaşlar Arçelik şurada yani yüz altmış üç T L'de sonlandırdığını görüyoruz. yüz altmış üç T L'de. E, son yirmi günlük, son bir aylık dönemde şu bölgede bir yatay hareket yaptıktan sonra yirmi iki Temmuz işlem gününde arkadaşlar e, Arçelik senetlerinin düşen üçgen kırılımını yukarı doğru alım yönünde yüzde beşlik bir alım dalgasıyla yukarıya doğru kırdığını görüyoruz. Arçelik bir anda olumsuzdan olumluya döndüğünü görüyoruz. Buradan tekrar e, özellikle şuradaki yüz yetmiş beş yüz yetmiş altı direnç seviyesini e, kırıp yukarı doğru geçtiği anda bu büyük bir ihtimalle yarın öbür gün olma ihtimalimiz çok yüksek. E, şimdi biliyorsunuz altı aylık bilançolar bugün itibariyle e, T A V limanlarında ilk bilançomuz geldi. Bilan, e, Arçelik'te de bilanço yakındır. altı aylık bilançolar. E, yüz doksan altı T L hedefine tekrar şu yüz yetmiş beş T L direncini aştığı zaman tekrar e, bilançoların etkisiyle, bilanço döneminin etkisiyle tekrar yüz doksan yedi T L'ye kadar e, kısa vadeli bir tepki çıkışı Arçelik'ten bekleyebiliriz. Senetimiz son durum olarak olumsuzdan e, olumluya yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört işlemleri itibariyle çok güzel e, bir dönüş yaptığını görüyoruz. Arçelik olumlu.